Merhaba arkadaşlar. Sinek var evde neyse. Adada kalma oyunu oynayacağız. Bunu açmak için 100 tane iskelet parası lazım. Yani iskelet parası diyorum, üstünde iskelet. Ben neredeyim ya? Allah Allah. Hemen sabah sporumu yapayım. <laughs> Tamam. Tamam ben biliyorum. Ben balık avlayacağım. Balık balık balık. Bak şu kocaman. 6.4 kilogram. Oo, çok. İkinci gün. Biraz odun toplayacağım. Tekne yapıp kaçacağım. Aldım. Bir tane bir tane küçük. Bunlarla tekne yapacağım. Oyun diyor bu çok güzel bir fikir diyor. Şuna basayım bir. Aha kokonat. Yağmur yağsa çok güzel olurdu. Neyse benim çok uykum var. Uyumazsam yorgunluktan kesin ölürüm. Çok güzel bir rüya. Ay, bulutlar. Rüyamda 3 para aldım. Rüyamda 3 para kazandım. Oley oley oley. Beşinci gün. Birer mesaj atayım. Yardım edin bana. Birisine attım. Birisi şanslıysan birisi bunu görür. Kesin korsanlar alacaktır ya. Neyse birisi alır işte. Şanslıysan birisi alır. Mesaj yolladım. Birisi bulursa yanıma gelir ya. Bir de beni nasıl bulacaksın? Ha. Ya. Bir gün yağmur. Böyle 2.9 litre su. Coconut. Coconut. Biraz odun toplayacağım.
Bir dakika, şurada bir şey var. Aldım. Ve bir tane odunumu aldım. Bir tane paspas gibi bir şey aldım ben. Yani şey var ya. Sarı böyle temizliyor. O aha, arkadaşım var. Başarım açıldı. Başarım yaptım. Merhaba arkadaşım. Yeni arkadaşım var. Reklam çıktı. Evet, yeni arkadaşım. Biraz balık avlayayım. Bak şu çok zehirli. Öyle balık mı olur zaten? Şu küçük balık ama yani azdır. 2.6 kilogram. O kocaman balık geliyormuş sonra. Ya biraz daha bekle. Level atladım. Başarımın kilidi açıldı. Sushi şef var. Sushi yardım edin mesajını atıyorum. Kim bulacak acaba? Umarım iyi birisi bulur. Çünkü kötü birisi bulursa ve yanıma gelirse bana zarar verebilir. Ya sen de ne uzunsun. Tamam tamam. Çok iyi, evet. Neyimiz az? Çok uykumuz var. Çok yorgunum ben. Hemen uyuyayım. Şunu oynayayım mı? Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Ya. Bunlar kesin düşeceğim. Kokonat atıyorum. Aha. Kokonat. Kokonat gücü. Evet. Uykumu aldım. Evet, çok güzel. Uykumu aldım. Evet, çok mutluyum. Boş bu. Sabah sporumu da yaptım. Bazen akşam sporumu da yapıyorum. Balık alacağım. Şu kocaman. 6.3 kilogram. Çok büyük. Küçük zehirli balık. Yağmurlu hava. Hemen hemen bitirelim. Tamam tamam. 2.9. Ben başarım ustasıyım herhalde. Hep başarım var. Burada bir yıldız Yıldız aldım. Şundan bir daha atayım. Sos hep res. Ya. Neydi unuttum ya. Ne? Mesaj attım. Bol bol atıyorum ki birisi görsün. Şanslıysan birisi görür. 14. gün. Bir gün uyuyayım ya. Şu çok güzel. Bunu oynayacağım. Hop hop hop. Ye bir para. Zaman. Hayır. Ye, yeni rekorumu kırdım. 5 para. Rekorumu kırdım. Bir dakika. Evet. Oley! Korsanlar buldum. En iyi. Çok mutluyum. Yay! 30 gün boyunca burada kalsaydım. Beni burası olsun. Yay! 30 altın. Benim kaç param var ki? Göremiyorum. Neyse aynı benim de yine oynayacağım. Oh. Ben neredeyim ya? Allah. Ne spor? Öğlen sporum ne? Güneş yok. Güneşsiz yer mi olur? Yeah. Güneş olmadığı için kafam çalışmıyor. Balık alacağım. Bir gün bir balık al. Devam edelim. Tekrar tekrar tekrar. Bekleyeceğim da belki daha büyükleri gelir. Lan ne çarpışıyorsunuz? Daha büyük, daha büyük. Sanırım gelmiyor. Şunu alayım. 4.7 kım. Ya biraz daha bekleseydim dünyanın en büyük balığı gelecekmiş. Ama işte. Bir gün bir balık tutmak için. Lan ben suyu nereden buldum? Ne? Ben nasıl suyu buldum? Üçüncü günden buradayım. Biraz odun toplayacağım. Bir gün odun toplamak için. Evde sinek var. Tamam.
Ben biraz mesaj atayım. Ne attığımı unuttum ama bir kere söylemiştim size oradan bak. Tamam. 5. günde. 5 gündür uyumadım. Biraz uyuyacağım. Sonra da video bitireceğim. Bu oyun çok güzelmiş. Bunun devamı olacak. Bakayım. Flappy Bird gibi bir şey oynayacağım. Ama Flappy Bird ama koyun versiyonu. Niye koyun söyleyeyim mi? Çünkü uyurken ne yaparız? Koyunları sayarız. Ondan burada koyun var. Kuş yerine. Kafamıza direkt vurdum ya. Kalkayım. Bir gün uyudum. Bir gündür uyuyorum. Biraz odun toplayacağım. Yani odun toplayacağım. Biraz değil. Balımı attım. He oraya oyalandılar. He, balık da işe yarıyormuş lan. Tamam. Tamam sus. Zaten oyunu bitireceğim. Huy, sabah sporum. Çok acıktım. Hemen video bitiriyorum şimdi. Ama balık. Balık, balık. Önemli değil balık. Kocaman. Gelsin bir. 5.2 kilo. Ya niye ben biraz sabırlı olamayayım? Yani sabırlıyım ama bu kocaman. Yay, başarım kazanıldı. Bilmiyorum. No. Evet arkadaşlar. Adada. Bir dakika, ben bir şey unutmuşum. Ben bir şey unutmuşum. Ha, çok sinirliyim. Şuradan şunu açayım. Unutmamışım. Ben istedim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bir adada hayatta kalmaya çalıştık ve korsanlar bizi kurtardı. Bugünkü video. Bye bye.